Merhaba arkadaşlar. Px ve Qx ile ilgili bir eşitlik verilmiş. Sorudaki bilgiye baktığımızda Qx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 5, yani Q2'nin değeri 5'e eşittir. Buna göre Px polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan yani P5 kaçtır diye arkadaşlar sormuş soruda. Burada vereceğimiz x değeri aynı anda ikisini sağlayan bir değer bulabilir miyiz diye baktığımda P5'i bulabilmek için yukarıdaki denklemde arkadaşlar getirip x yerine 3 yazacak olursak P5 eşit P5 artı 2 çarpı Q, bakın x yerine 3 yazdım, 2 oldu arkadaşlar, eşittir 3'ün karesi 9, 6 kere 3 18 eksi 1. P5 artı Q2'nin değeri 5'ti, 10 eşittir arkadaşlar. 27 1 çıkardım, 26. Karşıya atarsak P5'in değerini 16 olarak bulacağız. Cevabımız B seçeneğidir. Başarılar dilerim.